Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Güneşli Hava 3. bölüm. 3, 3, 3, 3, 3. bölüm geldi. 3. bölümle karşınızdayız. Şu an çok güzel hava var. Böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Güneşli hava 3. Yani bilmiyorum ya. Güzel video olur mu? Akşamlarda videomuz var zaten. Onu mutlaka izleyin ya. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak, lütfen atma artık. Yani çoğunuz atmıyor. Atsın ya. Atsınlar. Neyse. Konumuza, diğer konumuza geçelim. Biraz yani hastayım, gribim ya. Biraz gribim. Ama olsun, yine de sizi üzmeyeceğim. O yüzden video çekiyorum. Sizi üzmüyorum. Üzülmenizi istemiyorum zaten. Neyse. Hani Arda var ya. Arda gitmiş dışarıda bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını anlamadım. Böyle şöyle gidiyor geliyor, gidiyor geliş, böyle gidip geliyor yani. Neyse. Akşam görüşürüz. 7'de görüşeceğiz. 7'de görüşürüz. 7'de görüşürüz. Yakında Mustafa Emre ile video çekeceğiz. Hem de yanımda Arda var. Arda olacak, Samet olacak, Mustafa olacak, bir de ben olacağım. Evet. Güzel bir gün. Gene güzel bir günümüz. Kuşlar, dağlar, evler, ağaçlar, ormanlar, hepsi. Güzel bir gün ya. Yalnız bugün güzel bir gün ya. Ben size söyleyeyim ya.
Arkadaşlar, bu arada ben bu kazağı dünden beri yiyorum. Yani bugün banyo yapacağım. Yarın ne geliyor söyleyeyim mi? Arda'yla Yastık Savaşı Challenge. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel video olacak. Yani ben bilmiyorum. Güzel video olur. Ben size söyleyeyim yani. Güzel video olacağını biliyorum. Güzel video olacak yani. Güzel video olacak. Olacak, olacak. Güzel video olacak. Güzel video olacak ya. Şöyle güneşi göstereyim size. Güneş görüyorsunuz. Bak. Arda nerede? Arda dışarıda bir şey oynuyor ama neyse. Biz de oynayalım. Oturalım video çekelim dedik ya. Ben dedim ki 3. videosunu çekeyim bugün de. 2 tane çektik bugün. Siz üzülmeyin diye. Yani yarına çok olacağı için belli zaten 24 saat bekleyeceğiz. O yüzden kırmayayım dedim size ve çektim. Çekiyorum şu an. Arkadaşlar önümde teras var. Gördüğünüz gibi teras var. Samet ile ben yapıyorum. Ne yapıyorlar bunlar ya? İşte. Tekrar söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.